Herkese merhabalar. Bugün JavaScript uygulamalarımızın altıncısında şöyle bir şey yapacağız. Ezan vakitlerini çekeceğiz ve iftara kalan süreyi hesaplayacağımız bir uygulama yapacağız. Uygulamamız bu şekilde. Şuraya tıkladığımızda lokasyonu değiştireceğiz. Yani istediğimiz bütün ülkeleri seçebiliriz. İlleri değiştirebiliriz. Şimdi o zaman başlayalım. Index.html dosyamı oluşturdum. Ardından CSS dosyamı oluşturuyorum. Daha sonra da JavaScript dosyamı oluşturuyorum. Index dosyama geliyorum. Önceki videoları izlediyseniz ondakiler gibi HTML5 yazıp iki kere tab'a basıyoruz. Title'ımızı değiştirelim hemen. İftar uygulaması diyorum. Ardından önce Bootstrap ile ilgili linklerimi ekliyorum. Şöyle alıyorum. Tamamdır. Ardından bir de Font Awesome'dan bazı ikonlar kullanacağız. Onlarla ilgili de şu kodu kopyalıyorum. Daha sonra geliyorum. Font Awesome diyorum. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Daha sonra kendi stil dosyalarımı ekliyorum. Script diyorum. Ay, pardon. Link diyorum. Stil diyorum. Neydi? Main.css. Ve kapatıyorum.
İlk olarak class container ekliyorum. Diğer uygulamalardan geldiyseniz container'ı biliyorsunuzdur. Bir Bootstrap class'ıydı. Bootstrap içerisindeki row'ların çalışabilmesi için ilk olarak bir container class'ı eklememiz gerekiyor. Onun içine row'ları eklememiz gerekiyor. Ardından bir row ekliyorum. Div class col md 12 diyorum. Buraya bir lokasyon ikonu eklemek istiyorum. Onun için Font Awesome'a geliyorum tekrardan. Location yazıp aratıyorum. Şuradan free derseniz sadece ücretsiz olanları da görebilirsiniz. Ben şunu kullanacağım. Kopyaladım. Üstüne tıkladığınızda zaten direkt kopyalıyor. Kopyalayıp kaydettim. Daha sonra bir class, bir row daha ekliyorum. Div class col md 12 ekliyorum. Pardon. Div diyorum. Buna bir ID veriyorum. Current time diyorum. Şu an mesela saat kaçmış? 14.32. 14.32 yazalım. Daha sonra bunu JavaScript tarafında dinamik olarak çalıştıracağız. Sonra bir row daha ekliyorum. Div diyorum, class diyorum, row diyorum. Div class col md 12 diyorum. Buraya bir de bir class daha vereceğim. Lokasyon diye.
Bir P ekliyorum. ID'si country olan. Buna şimdilik Türkiye diyelim. Yine bu değerler de dinamik olarak değişecek. P diyorum. Buna da bir ID ekliyorum. City yani şehir. Buna da İstanbul diyorum. Ve bir tane de ilçeyi içeren bir P etiketi daha ekliyorum. O da county diyorum. Burada Çekmeköy diyelim. Tamamdır. Bu yaptığımız kısımları HTML olarak nasıl görünüyor bir bakalım. Index'in üstüne geliyoruz. Sağ tıkladıktan sonra Open with Live Server. Şu şekilde. Şimdi bu şekilde görünüyor. Biz bunları CSS ile düzelteceğiz. Şimdi daha sonra bir row daha ekliyorum. Div class diyorum. Row diyorum. Div class col md 12 diyorum. Buna da bir P etiketi ekliyorum. Class diyorum. Time left text diye bir class ekliyorum. Ve buraya da iftara kalan süre. Daha sonra bir P etiketi daha ekliyorum. Buna ID veriyorum. Buna da time left. Yani iftara kalan süreyi gösterecek bize saniye saniye. Atıyorum. 08 olsun. 8 saat 10 dakika 55 saniye kalmış olsun diyelim. Şekilde sonra bir row daha oluşturuyorum.
<clears throat> Burada da namaz vakitlerini göstereceğiz. Şöyle bir div daha ekliyorum. Class col md 12 diyorum. Daha sonra bir p etiketi ekliyorum. Id imsak 0540 diyelim mesela. Şu şekilde birkaç tane kopyalıyorum. İmsak diyorum. Güneş, güneş, öğle, ikindi, akşam, şuraya da yatsı diyorum. Bunları da öğle diyorum. İkindi, akşam ve yatsı. Tamamdır. İlk olarak Bootstrap'in JavaScript kodlarını alalım. Şuradan kopyalıyoruz. En sonda kendi script dosyamızı ekliyoruz. Src diyorum. Neydi? Main.js. Tamamdır. Şimdi bu şekilde web sitemiz nasıl görünüyor ona bakalım. HTML tarafıyla bu kadar. Şimdi CSS tarafıyla bu görüntüyü düzenleyelim. Önce arka plan rengini değiştirmek istiyorum. Bir BG class ekliyorum. Buna da background color diyorum. Daha önce belirlediğim bir renk kodu vardı. Onu yazıyorum. 66 diyorum.
Tamamdır. Daha sonra bunu direkt body'ye class olarak veriyorum. Class BG. Şimdi görüntümüz bu şekilde. Yazılar siyah olduğu için okunmuyor. Bunu düzeltelim. İlk olarak lokasyon ikonumuzdan başlayalım. Location icon rengini değiştirelim. FFF text align verelim. Right ve bir de margin top verelim. O da 20 piksel olsun. Ve bir de font size vermemiz gerekiyor. Font size'a da location icon içindeki i'ye vermemiz gerekiyor. Ona da font size 30 piksel diyorum. Şimdi şu şekilde. Bundan görmedi. Şuna class'ımızı ekleyelim. Location icon diyelim. Ve bu tarafa geldim. Şimdi sırayla saat, ülke adı, kalan süreyi hepsini düzenleyelim. Bütün P etiketlerimin renginin ben beyaz olmasını istiyorum. Color FFF dedim. Daha sonra ve bunların ortalanmasını istiyorum. Şimdi center dedim. Kaydettim. Şimdi bakalım bu şekilde. Şimdi geliyorum. İlk olarak bir current time vardı. Yani şimdiki zamanı göstereceğim ben burada. Buna bir font size veriyorum. 80 piksel ve bir margin bottom veriyorum. Bu da 60 piksel. Sonra burada bir location'ım vardı. Buna geliyorum.
Location P diyorum. Bunların margin 0 piksel yapıyorum ve padding 0 piksel diyorum. Daha sonra location içindeki P'lerden ikincisinin ben font size'ını daha büyük yapmak istiyorum. Onun için de location P diyoruz. İki nokta üst üste nth child kaçıncısı olacak? 2 diyorum. Ve içerisine font size yazıyorum ve bir font size veriyorum. 60 piksel diyorum şu şekilde. Ama ben bunun daha bitişik olmasını istiyorum. O yüzden birazcık margin top vereceğim. Ama margin top'ı eksi olarak vereceğim. Eksi 20 piksel diyorum. Bu şekilde yukarı doğru çıkmış oldu. Daha sonra altta yazan ilçe de çok aşağıda kaldı. Onun için de şöyle bir şey yapacağız. Location diyorum. P diyorum. Nth child 3 diyorum. Orada last da diyebilirdik direkt 3 demek yerine. Margin top diyorum. Eksi 20 piksel de buna diyorum. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Yukarı çıktı. Tamamdır. Daha sonra time left text diyorum. Buna da bir font size vereceğim. Bu da 35 piksel olsun. Kaydedelim. Sonra bir de time left'imiz vardı. Kalan süremiz vardı. Onu da font size diyorum. 35 piksel. Margin top eksi 25 piksel.
Ve margin bottom, yani alt boşluğu 50 piksel. Bu şekilde. Uygulamamız bu şekilde gözüküyor. Daha sonra şimdi şuraya tıkladığımızda bir pop-up açılacak ve içerisinde ülke, şehir ve ilçe bilgilerini değiştirebileceğiz. Bunun için de Bootstrap'in bir komponentini kullanacağız. Şurada Modal diye bir komponent var. Bunu kullanacağız. Kopyalayalım ve HTML tarafımıza yapıştıralım. Şu aşağıya şöyle modal diyelim. Bunu buraya kopyaladık. Şimdi bunu kendi isteğimize göre şekillendireceğiz. Buna bir ID vereceğim. ID ne olacak? Location modal olacak. Tamamdır. Sonra şu modal body dediğimiz kısma da içerisinde olacak şeyleri yazacağız. Biz 3 tane ayrı select box koyacağız oraya. Önce ben şu butonlarımı bir değiştireyim. Türkçe yapalım. Kapat diyorum. Buraya da kaydet diyorum. Daha sonra buraya bir class diyorum. Row ekliyorum. Div class col md 12 olan. Daha sonra aşağıya geliyorum. Div diyorum. Tekrar class diyorum. Bir form group oluşturuyorum. Sonra bir label ekliyorum. Bunu da ülke yazacak. Daha sonra bir select ekliyorum.
Class diyorum. Form control ekliyorum. Bir ID veriyorum. Countries, yani ülkeler diyorum. Ve aşağıya geliyorum. Buraya option diyorum. Bir diyelim. Option 2 diyelim. Bu optionları JavaScript tarafında API'mizden çekip o şekilde göstereceğiz. O yüzden buranın bir önemi yok şimdilik. Sonra şu kısmı kopyalayıp aynısından iki tane daha oluşturuyorum. Sadece bir ülke değil, şehir olacak. Bu da countries değil, cities olacak. Burası da ilçe olacak. Burası da countries olacak. Şu şekilde oluşturmuş olduk. Modalımızın çalışması için de gidiyorum ben buraya. İkonumun olduğu i'ye bir data toggle ekleyeceğim. Modal diyeceğim. Modal diyeceğim. Bir de data target ekleyeceğim. Yani burada da modalımın ID'sini vereceğim. O da nedir? Location modal dedim ve kaydettim. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Bu şekilde gelmiş oldu. Başlığı bir değiştirelim. Şu şekilde modalımın olduğu yere geliyorum. Şurada modal title'ımız var. Burada bunu değiştiriyorum. Lokasyon değiştirme diyelim. Gelelim. Lokasyon değiştirme olarak geldi. HTML, CSS tarafımız bu kadardı. Şimdi JavaScript tarafıyla bunu biraz daha dinamikleştireceğiz.